Hazırsak bu sizde yok. Bu sizde yok. Neden? Şu anda görün istediğim için, tamam mı? Tıpkı ÖSYM'nin kitapçığını o anda gördüğünüz gibi. Şimdi aforizma denilen bir olay var. Yani yazarların, sanatçıların, düşünürlerin özdeyişleri bunlar. Tamam mı? Burada görmüş olduğunuz özdeyişleri öncelikle yorumlayacağız. Bir anahtar kelime bulacağız. Yani bu cümlenin bağlı bulunduğu anahtar kelimeyi, ardından da bu cümlenin arkasında bulunan yorumları çıkaracağız. Tamam mı? Şimdi birinci örneği ben gösteriyorum. Hazırsak başlıyorum. Diyor ki birinci cümlemiz. Eğer aşağıya bakarsanız gökkuşağını asla göremezsiniz demiş. Şimdi bana öyle bir kelime söyle ki bu cümlenin anahtarı olsun. Nedir bu? Nedir? Hayır, özdeyiş atasözü değildir. Hadi bakalım. Atasözü söyleyeni bilinmeyendir. Özdeyiş söyleyeni bilinen, söyleyeni belli olandır. Anahtar derken arkası, arkasını söylüyorum. Aşağıya bakarsanız gökkuşağını asla göremezsiniz. Yani burada aslında hedef var, doğru mu? Burada bizim için anahtar kelime, arkasında bulunan anahtar kelime hedef, amaç değil mi arkadaşlar? Değil mi? Belli bir hedef söz konusu. Şimdi bu cümleyi okuduğunuzda arkasında bulunan mecaz nedir? Eğer aşağı bakarsanız aşağı gökkuşağını asla göremezsiniz. Yani aşağısı işin gerisi, doğru mu? Geçmişi. Buradan kastettiği nedir? Geriye, geçmişe bakarsanız ve orada takılı kalırsanız ileriyi göremez, gelişemezsiniz diyor. Doğru mu? Kastettiği şey bu değil mi? Adamın vermek istediği mesaj budur, doğru mu? Gökkuşağını asla göremezsiniz derken burada onun renkli hali başarıyı temsil etmiş. Gelişimi temsil etmiş. Doğru mu? Değil mi? Gökkuşağı güzel bir gelecek işte. Oradaki de gelişmek değil mi? Başarıya ulaşamazsınız gibi kastediyor zaten. İleriyi göremez, gelişemezsiniz. Tamam mı? Anlaştık mı? Başarıyı yakalayamazsınız. Anlaştık mı? Aforizmaların nasıl yorumlanacağı netleşti mi canlar? Birinci aforizmamız. Neden veriyorum bunu? Çünkü ÖSYM size bir cümle verecek. ÖSYM bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyecek. Ya da en yakını hangisidir diyecek. Tamam mıyız? Altı çiziliden 4 tane verecek size. Net miyiz canlar birinci soru için? Gidiyorum o zaman 2'ye. Başarı harikadır. Evet, ancak popülerlik olan bu sadakatsiz periye ayak uydurma çabasını içerir. Şimdi buranın sizce anahtarı ne olabilir? Öyle bir kelime söyleyin ki bu cümlenin dayanağı olsun. Nedir sizce? Devamlılık mı?
Başarı harikadır ancak popülerlik olan bu sadakatsiz periye ayak uydurma çabasını içerir diyor. Doğru mu? Burada süreklilik, devamlılık kısmı çok önemli değil mi? Ya da bunun yerine istikrar, kararlılıkla devam etme durumu da olabilir değil mi? İstikrar eşittir kararlılık demek. Bana öyle bir cümle söyleyin ki bu cümlenin yorumu olsun. Hadi bakalım. Ne dersiniz? Bir cümle halinde istiyorum. Hadi bakalım. Söz sizde. Başarıya ulaşmak isteyen kişiler istikrarlı olmalıdır. Hayır, sadece bu değil. Çalışmayı bırakırsan başarıyı kaybedersin. Başarı bıraktığın yerde seni terk eder. Şimdi bak, başarı harikadır fakat popülerlik olan bu sadakatsiz periye ayak uydurma çabasını içerir. Yani ne diyor? Başarı devamlılığı olan bir süreç, güzel. Başarıyı yakalamak istiyorsanız sürekli çalışmalısınız. Bu doğru. Bu yanlış değil ama bunun içinde bir durum var. Popülerlik olan sadakatsiz periye ayak uydurma çabası. Yani sen ne yapacaksın diyor? Devamlılık esası olacak değil mi? Başarı sürekli olmadığında sizi terk eder diyor. Doğru mu? Çünkü niye? Sadakatsizlik kısmı değil mi bu işin? Sadakatsizlik kısmı seni bırakıp gitmesi. Yaptığın bütün emekleri ortada bırakması. Doğru mu? Başarı süreklilik olmadığında sizi terk eder diyor. Sürekli olmazsa başarılı olamazsın diyor ilk sen. Doğru mu? Netleşti mi? İşte size ÖSYM bu cümleyi verse ve altına dese ki bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Al sana mis gibi 23. soru. Tamam mıyız?